Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Code Violet Dinomatrix'te birlikteyiz. Code Violet standart üstü bir oyun olmadığını söyleyebilirim. Standartın bir tık altına tekabül edebilecek yapıda çeşitli aksaklıkları, sorunları olan ama yine de zevkli mi zevkli olan bir oyun olduğunu belirtebilirim. Özellikle 90'lı yıllardaki Dino Crisis'in öykünülmüş, hatta ona bir selam çakması da diyebiliriz. <laughs> Çakması da diyebiliriz tabii ama özellikle de buradaki karakterimizin dış görüntüsüyle iddialı bir yapım olduğunu söyleyebilirim. Stellar Blade vardı. Stellar Blade'den biraz alıntılanmış ve karakteri bu şekilde modellemişler. Çeşitli aksaklıklarıyla birlikte de yine de hoş vakit geçirebileceğiniz bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Lakin bu oyunu medium ya da hard oynamanızı önermem. Çünkü checkpoint sıkıntısı olduğu için easy ya da normal oynayın. Hiç hard'a gerek yok. Şöyle haritamıza baktığımızda oyuna tam olarak buradan başlıyoruz. Başladıktan sonra şöyle yolumuzu izleyelim. Zaten doğrusal gidiyor şu anda. Burada zaten bir ara sahne oluyor. Dinozorlardan kaçıyoruz. Dinolardan kaçıyoruz. Ve bizi yine şuradan da geçerek özellikle burada başlıyor zaten. Böyle. Oo. Bizi bu salona getiriyor. Hayatta kalma korku oyunu değil. Tamamen bir aksiyon oyunu. Çeşitli silahlarımız var, mermilerimiz var. İşte atlama, fırlatma gibi ıvır zıvır mühimmatla birlikte oyun ilerliyor. Şu şekilde bonus yerleri var. Bu yerleri bonusları toplamak suretiyle de envanterimizi dolduruyoruz. Tekrar haritaya bakalım, nerede olduğumuzu gösterelim. Gördüğünüz gibi şu anda bekleme odasındayız. Buradan özellikle şu sol tarafa gidersek, yani şuraya, yine bir bonus kısmı var. Aynı zamanda da oyunla ilgili bize bir ipucu verebilecek bir yer olduğunu da belirtebiliriz. Bakalım doğru yerde miyiz? Diğer tarafa gelmişiz lan. Şuraya gidecektik. Observation Room'a. Observation Room'u aslında sürpriz bozmayayım. Orası bir bonus yeri. Çeşitli envantere koyacak objeleri oradan alabiliyoruz ve bir de aslında burada nelerin olduğunu, nelerin yaşandığını şöyle görsel olarak bize aktarıyor. Dolayısıyla da şu bölgede oyuna başladıktan sonra şöyle doğrusal olarak gidin. Orada iki tane dinozor var. O iki dinozoru elimine edin. Orayı şöyle bir kolaçan ettikten sonra da burada aynı şu anda bizim olduğumuz yere gelin. Devam edelim. Vay.
Ateş et lan. Şu anda biz bunu kolay modda oynuyoruz. Açıkçası niye kolay modda oynuyoruz? Medium'da hard oynamak çok zevkli olmuyor. Çok da büyük bir şey değişmiyor. Sadece mermi sayılarınız artıyor. Yani iki mermiye şu an mesela iki mermiyle elimine ediyorsanız normale getirdiğinizde 9, 8, 9 mermi. İşte hard'a getirdiğiniz bir şarjörle anca gidiyor. Evet, tekrar bakalım. Şöyle. Bu tarafta aslında bonus kısmı. Özellikle şu rest room dediği yerde bonus var. Fakat şu kapıyı açmak için hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi şuradan geldik zaten. Bunlar da ses çıkartıyor. Bu kırmızılar ne derseniz şöyle geliyorsunuz. Ses çıkartıyor ve dinozorlar sizin burada olduğunuzu anlıyorlar. Yani gizlilik de yapılmış. Yani şöyle çömelerek, eğilerek, yere yatarak, efendim bu şekilde saklanarak da dinozorlardan kaçma imkanınız olmuş. Ama ortam buna göre çok ustaca tasarlanmamış. Dolayısıyla da yani çok böyle gizlilikle oynanacak bir şey değil. İşte bu kapı kilitli. Bu kapının açılması için hemen şöyle yapalım. Hoş, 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 hoş. Onun kartı nerede buluyoruz? Onu da gösterelim. Şimdi burada cücükler var. Böyle cücükler çıkacaktır. Şöyle. Cücükleri görelim. Haritadan da göstereceğim de şu cücükleri atlayalım. İşte buradalar. Bir cücük. Bir cücük daha gel. Gel cücük. Bir cücük daha. Bir cücük daha. Bir cücük daha. Diğeri nerede? Diğeri kaçtı. İşte budur. Kart tam olarak burada. Gördüğünüz gibi oyunun zaten sıkıntılı tarafı da bu. Checkpoint yaptıktan sonra objeler tekrar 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 çıkıyor ve envanterimizde yer kaplıyor. Kartı buradan alıyoruz. Haritadan da gösterelim. Oyuna şu dairesel yerden başlamıştık. Soldan gittik. Tam sol yaparsak bonus yeri ve de oyunun hikayesiyle ilgili bir detay. Yukarı çıkıyoruz. Şuradan sola dönüyoruz. Şu anda zaten mor işaretli olan yerde biz tam olarak oradan kartı alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Restroom'a inerseniz bonuslar var. Onları toplama imkanınız var. Buradan da çıkıyoruz. Her bir odaya girerek çeşitli bonusları toplama imkanınız da var. Silah, şudur vesaire, mermidir, bombadır. Bana rastgele serpiştirilmiş ama bir sınırı yok. Oyunun hatası da zaten burada. Sınırsız. <laughs> Her checkpoint yaptığınızda Hepsi tekrar geliyor. Şimdi kart bu kapıyı açıyor ama şurası da silah kısmı. Onu da yine haritada gösteririm. Orada da bir bonusumuz var. Gördüğünüz gibi security yediği yerde de shotgun alıyoruz. Onu da paylaşalım. Kartı aldığımız yeri gösterdik. Zaten oyunun başlangıcında iki önemli yer var. Bir şu kapıyı açan kart ki onu nasıl aldığımızı gösterdik. Şu kart açıyor. Şimdi bir de shotgun alalım. Bir ses çıktı mesela. Ses çıktı. Dinozorumuz da şurada gelmesi lazım. Bakalım var mı? Neredeydin lan? Bunların hepsinin respawn olması lazım. Tabii. Denk getirirsen iki sene gidiyor. Bir de burada varmış. Şuradan geçmiyor tabii bu. Bakayım. Geçmez. Oradan. Onu da şuradan hemen pörtletelim. Hatta shotgun'la yapalım. Shotgun almaya geldik. Oo, buradan çıkıyor mu? Kafayı çıkarttım. Bu şekilde bazı hatalar var. Ama hani 90'lı yıllardaki Dino Crisis hayranıysanız ve çok böyle beğenmişseniz hani nostalji tadında size güzel dakikalar, keyifli, hoş saatler, <laughs> dakikalar sağlayabilir. Shotgun burada. Shotgun bir anahtar istiyor ki shotgun aslında bizim elimizde, onu aldık. O shotgun anahtarını da şöyle devam edelim. Ses geldi. Şimdi Dino'muz buradan gelecektir. Bir tane de şurada olması lazım. Aha orada. İşte. Shoot 'em up gibi yapmakta fayda var. Easy yaparsanız hani vurdum gitti, vurdum gitti, vurdum gitti şeklinde. Anahtar da tam olarak karşıya geçelim. Anahtar burada. Old key diyor. Al. Tamam. Önemli değil. Şunu atalım. İnanmıyorum. Atamıyoruz mu bunu? İşte oyunun bir sapıklığı daha. Şimdi bu anahtarı alırsak envanter dolacak. <laughs> Çok iyiymiş ya. Al şunu sen bir kullan. Al onu da al. Bakalım atabilecek miyiz? Bakarız bir ara. Şunları hep es geçiyorum. Çünkü bunlar sınırsız. Dediğim gibi sürekli veriyor. Sürekli. Checkpoint'te de sıkıntı var. Hani öldüğünüz zaman çok absürt yerlere atıyor. Dolayısıyla da medium ve hard yapıp ölüp ölüp hani checkpoint'ten başlarım diyorsanız çok çile çektiriyor. O bakımdan da bunu easy oynamak çok daha iyi. Yani o geçmişe bir nostaljik bir anı olsun. Bakalım şimdi kartı burada kullanınca silecek mi? Bakayım. Silmedi.
Ve bunu da atamıyorsun ya. Mum desem nereye atacağım bunu? Atamayacağım. Kaldı. Elimizde kaldı. Anca envanter kutusuna atacaksın da edeceksin de çok sıkıntı. Gördüğünüz gibi sıkıntı. Mesela şimdi anahtarı şuna kullanacağız. Hadi o gitti ama kart gitmedi. Kart kaldı. Nerede kilit? Aç bakayım. Açtı. Onu da aç. Vay, bak bunu düzeltmişler. Şu gelen güncelleme ile birlikte shotgun elimizde olduğu için yeni bir tane daha shotgun vermedi. Normalde bu çıkıyordu ama mesela kilidi duruyor. Kilit duruyor. Al bunu da al. Shotgun'ımızı da almış olduk. Kilitli kapımızı da açmış olduk. Gidiyoruz. Gidelim. Kartı nasıl atacağımı daha <laughs> bulamadım. Bunu çözemedim. Şimdi burada bir duralım. Haritaya bakalım. Görüldüğü üzere sarı kapıya kadar olan alanda bir shotgun alıyoruz. Kart alıyoruz geçiş için. Bir tane bonus odamız var ve de şurası da başlangıcı yer. Buradan sonra buraya tekrar geri dönmenin bir mantığı yok. Ama eğer ki çok fazla biriktireceğim, mermi biriktireceğim, onu biriktireceğim derseniz checkpoint yapın, gelin alın, gelin alın. Sürekli onlar respawn oluyor. Sıkıntı yok yani. Gelelim bu bölgeye. Burada da çeşitli bonuslarımız var. Odalara girmek suretiyle. Şurada bir mutfak var. Mutfağın puzzle'ı var. Yani de böyle. Bu da aslında çok basit bir mantığı var. Bu da checkpoint'le sıfırlıyor mesela. Bunu açıyorsunuz, bir de açıyor, bir de açıyor. Mesela ne dedi? X üçgen kare dedi. Yuvarlak. Orada gösteriyor. Sırasıyla basıyorsunuz. Bir hızının bir önemi yok. Mesela kare, X, kare, üçgen. Kare, X, kare, üçgen. Hafıza oyunu gibi bir şey. Yuvarlak, kare, X, X, X. Yuvarlak, kare, X, X. Bir tane eksik mi yaptık? Bir tane eksik yapmışız. Senin hafızana tüküreyim. <laughs> Ve en baştan bir daha. Hadi bakayım. İyi, güzel bir örnek oldu. Hata yaptığımız zaman ne olduğunu gösteriyor. Başlayalım. Ver. X dedin. Üçgen. Yuvarlak. X, üçgen, yuvarlak. Niye olmadı kardeşim? Bir daha. Bir daha yap. Sen X, X dedin işte, X yaptık. Kolumuz mu bozuk lan?
Evacuation protocol is in effect.
X üçgen yuvarlak. Tamam.
Please make your way to the Starbridge facility.
Al X üçgen yuvarlak.
Your safety is of the utmost importance.
Tamam. Ver bakayım ikinciyi. Kare ile başladın. Kare X kare üçgen.
Containment measures failed.
Aynısı lan bu. Kare X kare üçgen. Tamam. Bu neydi?
Yuvarlak, kare, E, X, X. Tamam. Bir daha X. 3 tane X varmış bak. Yuvarlak, kare, X, X, X. 3X biz bir 2X yapmıştık. Aslında değişmiyormuş. Tekrar aç kapıyı. Burası da bonus kısmı. Toplayacakları topluyoruz. Çok gerek var mı? Başka yerlerden zaten istediğimiz kadar toplayabiliyoruz. Yol buradan devam ediyor. Şuraya geçmeden önce tekrar haritaya bakalım orada bir şey kaldı mı diye. Şu kırmızı kapı açılmıyor zaten. Mutfak dediği yerde bonus yeri. Buradaki bonusları toplayarak şu anda bizim bulunduğumuz yerden bu kısma geçeceğiz. Burası biraz alengirli. Orayı da gösterelim. Bir ilerleyiş rehberi. Açalım. Var mı burada dinozor? Şu anda yok. Şurada bir çantamızı genişletici buluyoruz. Çeşitli parçaları buluyoruz. Burada zaten lazerler var. Şu anda bu kapılar kapalı olarak hayal edin. Şurası da silah kısmı. Burada silahı upgrade yapabileceğimiz bir panel var. Mermileri toplayacağımız yerler. Ki bunlar sürekli respawn oluyor, yenileniyor. Sınırsız kaynak var oyunda. O açıdan da mermidir, şudur budur derdiniz olmasın. Upgrade'e de şöyle baktığımızda da çok basit bir upgrade sistemi var. Gördüğünüz gibi hasarı, işte sarsılmayı, şarjör kapasitesi ve de bu şarjör değiştirme hızı olmak suretiyle tüm silahları buraya koymuşlar. Sanırım oyunda bu kadar silah var. Şu anki birinci videomuzda bunu görüyorum. İlerleyen videolarda bakalım değişecek mi bu sayılar. Ve de şurada rengini değiştirebiliyoruz. Mevcut olan renklerden seçip silahı iki renkli bir hale getirmiş oluyoruz. Buradan da çıkalım. Şimdi burada lazerleri nasıl açacağımızı göstermeden önce şurada da bir Ali Cengiz oyunu var. Yine masada şunu alalım. Şuraya koyalım bir. Bu parçayı buluyoruz. Bu mor ışık veriyor. Yani oyun ismi de Violet ya. Bunu koyduğunuz zaman da burada lazerler var. Bu lazerlerden işte akrobasi hareketleri değil de böyle eğil, zamanlamayla, şununla bununla geçiyoruz. Ve en son buraya geldiğimizde geçilmez bir lazer bariyerle karşılaşıyoruz ki oradan geçemiyoruz. Burada yapmanız gereken şöyle arkaya bakıp bir silah alıp tam olarak buraya ateş etmek. Gördüğünüz gibi burada bir enerji kısmı vardı. Onu vurduğunuz anda bütün lazer sistemi kesiliyor. Ardından da burayla etkileşime geçip ki geçebiliyoruz. Ki geçmeyelim. <laughs> Üzerimizdeki bu egzantrik kıyafeti almış oluyoruz.
Ardından tabii bu sistemle birlikte tüm lazerler de kapanıyor. Şuradaki lazer de, buradaki kırmızı lazer de kapanıyor ve burası da bizim safe odamız. Safe odamızı da gösterelim. Safe odanın dokusu aynı. Nereye giderseniz gidin aynı şekilde gösteriyor. Topladıklarınızı şuraya sıralıyor. Bir nevi vitrin gibi. Safe buradan yapıyorsunuz. Bu da sizin depolama alanınız. Gördüğünüz gibi depolama alanımız doldu. Niye doldu? Çünkü oyunda böyle bir hata olduğu için tabii biz hazırlıklıyız. Bunun bokunu çıkarabiliriz. <laughs> Yani her şeyi topladık ve burası doldu, taştı. Bunun oyunun zorluk ayarıyla alakası yok. Yani isterseniz hard'a getirin, isterseniz easy'ye getirin. Oyun şu anda eğer bir güncelleme gelmezse bu videonun yayınlandığı an itibariyle de ya da çekildiği, ya yayınlandı demeyelim de hazırlandığı an itibariyle böyle bir durum söz konusu. Evet, işin abarttıktan sonra çıkıyoruz ki haritamıza tekrar bakalım. Şu kısımdaydık. Lazerleri bitirdik. İşte silah kısmı, safe kısmı, safe odası. Aynı zamanda da kıyafet de değiştirebiliyoruz. Saçtır, baştır onları da değiştirebiliyoruz. Buradaki lazer de kalktığı için buradan rahatlıkla bu tarafa geçebiliyoruz. Oyun lineer bir şekilde akıyor. Döngüsel gitmiyor. Karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Şurası kilitli. Burası zaten kapalı. Şuradan devam edelim. Şimdi alalım, belki küçükler çıkar da. Bakayım. Küçükler var mı şurada? Küçükler geri canlanmamışlar. İyi, canlanmamışlar. Normalde burada küçükler oluyor. Onları vuruyoruz. Şurası zaten kırmızı olan yer ki gösterelim. Bakın. Şu kırmızı yer. Orası hiçbir şekilde açılmıyor şu an için. İlerleyen bölümlerde belki açılır. Orası o yüzden kapalı. Şu mites dedikleri, mites ya da mites dedikleri de silahları upgrade parası gibi düşünün. Onları biriktirmekte fayda var. Onlar da sınırsız, döngüsel bir şekilde gidin gidin alın. Burası da bonus yeri. Burada da bir bulmaca var. Aynı hafıza bulmacası, X kare yuvarlak vesaire gibi. Bizim gideceğimiz yol, yani kilitli kapıyı açacak yol burası. O da yine şöyle gösterelim haritadan. Şu şekilde dümdüz gidiyoruz. Gidelim. Onu da yerini gösterelim. Burada da belki 2-3 dinozor olabilir. Onlara bir bakış atalım. Bakayım var mı? Yok, onlar tabii biz şimdi oyunu kapatıp açmadığımız için öldüler. Normalde oyunu kapatıp açtığınızda ya da yükle dediğinizde bunların hepsi tekrardan canlanıyor. Biraz Souls gibi olmuş ama bize bir cezası yok. Yani toplayabildiğin kadar topluyorsun arkadaş. Gelelim buraya. Kilitli kapıyı açan panel bu. Oyun severler. Şurayla etkileşime geçtiğiniz anda, şimdi no signal diyor gerçi, kapının kilidi açılmış oluyor. Fakat buradan devam ederseniz, şöyle yine haritadan gösterelim. Sol tarafa burada bir bonusumuz var. O bonus faydalı bir şey. Onu da yapın ama onun detayını başka bir videoda paylaşacağım. Şimdi paylaşmayacağım. <laughs> Ardından burayı bastıktan sonra bonusu da bitirdikten sonra buradan çıkıyoruz. Devam gerisin geriye o kilitli kapıya doğru gidelim. Yani burada da bir dinozorlar, minazorlar vesaire çıkıyor. Tükürenler, zehir saçanlar şeklinde. Ama easy olduğu için çok keyifli oluyor, güzel oluyor. Ya stres atmalık bir oyun aslında bu. Hani geldin işten, okuldan bilmem ne lan biraz bir peynir ekmek oyunu oynayayım diyorsan, ya biraz da şöyle görsellik de olsun diyorsan al sana güzel bir oyun. 90'lı yıllardaki Dino Crisis'te beğenmişsen, lan bura bonus kısmı lan nereye geldi? Çene çalıyorsun, yolu kaçırdın. Şuradan gideceğim. Var mı? Buradan. 90'lı yıllardaki Dino Crisis'te sevmişsen bunu da seversin, oynarsın. Şimdi orası geldiğimiz yerde. Şurası da kilitli kapı. Tekrar haritadan gösterelim. Yukarıdan geldik. Kilidi açtık. Şu bonus yerinde hallettiniz diyelim. Burası açılmış oldu. Ve buradan ikinci kısma geçiyoruz. Şimdi burayla işimiz bitmiş oluyor. Bunu açtık. Bir yükleme alanı yapmışlar. Harita değişecek ya. O yüzden iki kapı var. Bu da işin çakallığı tabii. <laughs> Ve geçtik. Burası da ikinci kısmı. Yine burada bir silah kısmımız var. Yine sınırsız ve yine safe odamız var. İstediğimiz kadar save yapıp eğlenebileceğimiz yer. Şurası işin bonus kısmı ve bir de sürpriz kısmı var. Onu sürpriz olsun, hadi göstermeyelim. Sürpriz bozmayalım. Orayı kendiniz keşfedin. Oyun şuradan devam ediyor. Haritamıza basalım. Şu şekilde yine çamaşırhane bonusu ve de oyun şuradan da birinci bu kısım bitmiş oluyor oyun severler. Bu kapıyla karşılaştığımızda, daha doğrusu bu alana girdiğimizde bir sinematik oluyor. Bir ara sahnenin ardından da bu bölüm bitmiş oluyor. Kapının üzerinde de yazdığı gibi geri dönüşü olmayan nokta burası oyun severler. Bu kapıyı geçtikten sonra artık bir daha bu alana kesinlikle dönüş olmayacak. Dolayısıyla da manuel bir save noktamız da olmadığı için oyun tamamen kendi save dosyasını kullandığı için de burası bitmiş olacak. Buradan çıkmadan önce topladığınız ve de toplayacağınız ne varsa toplayın, iyice bitirin. Envanterinizi iyice şişirin. Çünkü en avantajlı yer burası. Zaten oyunun prolog kısmı da diyebiliriz. Hem de zaten üstünde de adı üstünde test bölgesi. Dolayısıyla bu bölgeden alacağınız, edeceğiniz alışverişinizi bitirdikten sonra bu kapıdan çıkın. Çünkü bir daha buraya dönemeyeceğiz. Devam videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.